Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hüseyin Karabacak ve e, Teknik Direktör Ufuk Uysal'la beraberiz. Hocam Hüseyin, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Abdullah.
Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Peki, e, çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar, yorumlarınızla alakalı. Yorumlarınızı e, aynı gün içinde gelip e, mesela e, son videomuza yorum olarak yaparsanız biz de bunları bugün anlık olarak e, burada sizlere e, okuma şansınız var. E, ve değerlendirme şansınız var arkadaşlar. Maçlardan hemen sonra gelip bu videomuza yorum yaparsanız e, yorumlarınızı daha net değerlendirmiş oluruz. Birinci grupla başlayacağım. Hemen skorları vereyim. Artvin Hopa Spor deplasmanda Manisa Spor'u dört sıfırla geçti. Edirnespor haftalar sonra galibiyet aldı. iki bir Payas Spor'u deplasmanda mağlup etti. Fatsa Belediye çok e, kritik bir maçta bir sıfır deplasmanda Kemer Spor'u mağlup etti ve çok rahat bir koruma geçti artık. Arnavutköy e, Nevşehir Belediye iki bir ile geçti. Nevşehir Belediye galibiyet hasreti artık artmaya, haftalar olmaya devam etti. İkinci yarıda henüz bir galibiyeti yok Nevşehir Belediyespor'un. Kızılcabölük Spor deplasmanda Derince Spor iki sıfır yendi. Haftanın şok sonuçlarından beri Kızılcabölük için çok önemli bir galibiyeti deplasmanda kazanması. on kişi kaldı Belediye Derince. E, Bucaspor iki sıfır mağlup etti. İkinci yarıda bulduğu gollerle Alemdağ'ı. Haftanın maçında e, Malatya Yeşilyurt'ta Diyarbakır, Diyarbakır, e, Diyarbekirspor Malatya Yeşilyurt üç üç bitti. üç bir öne geçmişti dakika seksen beşte. on kişi Diyarbekirspor üç birden döndü. Son dakikalarda attığı golle yine e, son dakikada attığı golle puan aldı bu sefer, galibiyet değil. E, Ofspor'da Çankaya'yı üç sıfır mağlup etti. Bu sonuçların ardından puan durumuna bakacak olursak e, Bucaspor liderliği devraldı averajla. Hem ikili averajla hem normal averajla üstün Diyarbekirspor'a karşı kırk sekiz puanda. E, Diyarbakır da kırk sekiz puanda. Malatya Yeşilyurt kırk ikide kaldı artık. Şampiyonluk hayali onlar için e, bugünkü alınan sonuçtan sonra biraz suya düşmüş gibi gözüküyor. E, tabii sekiz hafta var ama e, iki takım geçmek zorunda artık. Arnavutköy otuz dokuz, Ofspor otuz dokuz. Belediye Derince'nin de playoff şansı artık çok çok zora girdi bugünkü aldığı mağlubiyetten sonra. Fatsa Belediye otuz bir yaptı, rahatladı. E, Artvin Hopa Spor otuz yaptı, rahatladı. Edirnespor yirmi sekiz yaptı, rahatladı. onuncu sıradan itibaren ise küme düşme hattı başlıyor. Kızılcabölük yirmi beş, Alemdağ yirmi üç, Çankaya yirmi iki, Payas yirmi bir, Nevşehir yirmi, Kemer yirmi, Manisa Spor on bir. Manisa Spor için alması gereken artık e, çok ciddi puanlar var. Puan bandının otuz bir otuz iki olacağını düşünecek olursak yirmi gibi bir puan alması lazım. O da e, zor gibi gözüküyor Manisa Spor için. E, işler e, artık Bal Ligi hesaplarına dönmek zorunda kalacak. Evet hocam, e, Bucaspor liderliği aldı. E, Diyarbakır e, Arnavutköy e, maçı, e, özür dilerim, Diyarbakır Malatya Yeşilyurt maçı. Maçı izledim.
Ee, öncelikle ben yorum yapıp sonrasında Mal- e, Diyarbakır Malatya ile alakalı e, sözü size, size teslim edeceğim. E, çok kapalı savunma oynamaya çalıştı e, Malatya Yeşilyurt. bir sıfır iken de iki sıfır iken de kontrataklarla çıkmaya çalıştı. Tabii iki bir rakip on kişi kaldı. Rakip on kişi kaldıktan sonra e, üçüncü golü attı. E, tabii iki bir iken rakip on kişiyken de e, kendi ceza sahasında pozisyonlar veriyordu maçı izlediğimde. E, hala kapalı savunma, hala topu ayağında tutama, hala e, bir çekince. E, buradan e, Türk futboluyla alakalı yorum yapmak istiyorum. E, rakip on kişi kalmışken e, aranızda bir güç farkının olduğunu ben düşünmüyorum. Deplasmanda dahi oynasan. Rakip on kişi kalmışken böyle bir futbolu ben kabul etmiyorum. Türk futbolu için. Tamam, savunma yapmak bir güzeldir ama rakip on kişiyken bu şekilde savunma yapmanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Ee, daha çok yani kontratakta e, tamam iki sıfır iken bir sıfır iken hani deplasmanda oynarken bu mantıklı olabilir. Ama sonrasında hani e, rakip zaten savunmada açık veriyor. Orta alanda topu sen tutarak daha rahat pas oyunu oynayarak e, rakibi dört beş yapabilecekken neden bu şekilde bir oyun tercih edildiğine dair hiçbir fikrim yok. Ve ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Söz sizde hocam.
O zaman şöyle yapalım. Yani e, ikili averajla lider Buca gibi gözüküyor ama sen Diyarbakır e, Yeşilyurt maçından başladığın için ben de o maçta başlayabilirim.
Haftanın maçı.
Tamam, o maçta başlayabiliriz tabii ki. Hani bu grubun bu haftaki en önemli maçıydı ve bu maçta hani adeta gitti denilen maçtan Diyarbekirspor bir puan çıkarmasını bildi. E, kaybetmesi halinde kırk yedi puanda kalacak ve rakibi kırk dört puana yükselecekti Malatya Yeşilyurt takımı. E, bu beraberlikle hem Buca ile puan farkını yani e, puan puana geldi hem de e, rakiplerinden Yeşilyurt'un yaklaşmasına izin vermedi diyebiliriz. Belki de senin de bahsettiğin gibi Yeşilyurt Belediyespor'un direkt şampiyonluk şansını elinden aldı diyebilirim.
Tabii tabii.
Tabii,
Diyarbekirspor bitirdi o noktada Yeşilyurt'un şampiyonluk şansını. E, ve kendileri açısından da ben bu, bu, bu puanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
tabii.
Çünkü dakika seksen beş üç bir olmuş maç. on kişisin ve e, üç üçe getiriyorsun. Ben e, oyun anlamında ilk yarı e, çok beğenmesem de e, on kişiyken e, on kişi kaldıktan sonraki oynadıkları oyunu çok beğendim. Rakibin bunda en büyük payı olduğunu düşünüyorum.
Tabii şimdi e, geçmişe doğru dönersek e, Malatya Yeşilyurt Belediyespor çok başarılı bir performans sergiledi şu ana kadar olan bölümlerde. Ama o bölümlerde de oynadığı rakiplerle, orada oyuncularımız, e, antrenör arkadaşlarımızın olduğu takımlarla yaptığımız görüşmelerde Yeşilyurt Belediyespor'un zaten çok e, hani diğer Bucaspor gibi, Diyarbekirspor gibi iyi futbol oynamadığını ama bir şekilde netice aldığını konuşuyorlardı. Hep ondan bahsediyorlardı. Tabii bu şu demek değildir. Yeşilyurt Belediyespor başarısız falan diyemeyiz. Kötü futbol oynuyor ama çok önemli bir seri yakalayıp buralara kadar geldiler. Tabii senin bahsettiğin konu da bugün sen kendin de e, izledin. E, demek ki gerçeklik payı varmış o söylenenlerde. Yani Yeşilyurt Belediyespor'un oyun tarzı şeklinde. Tabii bu maç için bugün söylenecek çok şey var. Bütün aslında takımlar için önemli olan bir konu var. Ee, burada kulübeden gelen oyuncularla ilgili e, takımların çok ciddi anlamda avantajları ve dezavantajları olduğu ile ilgili. Hatta biz e, seninle Hüseyin Yoktu e, grubu yorumlarken işte Kırıkkalespor'un oyuncu değişikliğinde yapmadığını, geç kaldığını, maçı o nedenle kaybedebilmiş olduğunu falan bahsetmiştik.
Evet.
Bugün de şimdi bakıyorum e, Diyarbekirspor'da e, kulübeden oyuna giren oyuncu e, katkı sağlıyor. Yani orada zannedersem İbrahim Aslı e, stoper oynayan, ön libero oynama özelliği olan bir oyuncu.
Evet.
Yani bir gol, e, bir de ikinci golde zannedersem e, asist var, kafayla indirmiş, tam net e, bilmiyorum ama bu öğrendiğim tabii maçın nasıl geçtiğini sormuştum. Yani böyle oyuncular takımlarına çok ciddi anlamda e, katkı sağlayabiliyorlar. O anlamda kulübelerinde ne kadar önemli olduğunu örneğidir yani bu tip maçlar. O anlamda da Diyarbekirspor e, çok ciddi anlamda onun e, faydasını gördü diyebilirim. Ve e, Yeşilyurt'a karşı da her ne kadar rakip hatalı olsa da üç birden üç üçe getirip bir puan kazanması bile çok büyük e, kârdır diyebilirim bu hafta için. Tabii Malatya Yeşilyurt cephesinden bakarsak e, direkt şampiyonluk şansını yakalamışken belki de son dakikalarda bu şansı elinden kaçırdı. Yani normal şartlarda çok iyi bir deplasman beraberliği diyebilirdik normal giden bir maçta. Ama şampiyonluk hedefi olan bir takım şampiyonluk hedefi amacı varken üç birlik skorun üç üçe gelmesi e, çok büyük bir yıkım olmuştur. Tabii sen maçı izledin, daha net yorumlayabiliyorsun. Bu beraberlik Yeşilyurt takımını kırk iki puanda bırakarak liderle arasında e, altı puanlık bir fark olmasına sebep oldu. E, haftaya da içeride Derince ile oynayıp sonrasında Arnavutköy deplasmanına gidecekler. Bu maçlarla ilgili de çok ciddi anlamda bu maçı berabere bitirerek, üç bir önde götürdüğü maçı berabere bitirerek çok ciddi anlamda avantaj kaybetti diyebilirim. Bu maçı böyle yorumlayabilirim.
Hocam şöyle söyleyeceğim. Ee, şimdi e, Diyarbekirspor e, fırsatları çok çok verdi. Çok alan, çok e, takım boyunu e, çok uzattı. E, mesafeler çok uzundu. E, Diyarbekirspor çok alan verdi. Buna çok müsaade etti. E, benim burada e, asıl söylemek istediğim konu Malatya Yeşilyurt savunma yapmaktan kafasını ve hücum etmeye, bunları değerlendirmeye çalışmaması. Biz bekleyelim. Maç bu şekilde bitsin. Kafasında olması. Al işte. İki gol attı. Maç üç üçe geldi. Yani Diyarbekirspor e, verdi yani pozisyon verdi.
Tabii bir nevi rakibini cesaretlendirmiş o da. Yani rakibi e, hani şuursuzca üzerine gelirken senin dediğin mesafeleri bırakmışken o da o savunmayı yaparak öne çıkmayı çok fazla düşünmeyerek rakibini cesaretlendirmiş. Ve kendi takımı da oyuncu psikolojik olarak biraz sinmiştir. O anlamda da maç berabere bitmiş. Ee, Ya hatalı bir oyun şekli sonlara doğru tercih etmişler diyebilirim Yeşilyurt Belediyespor için. Yani bu da onlara belki de bir sezona mal oldu. Belki de bu maç onlara bir sezona mal oldu. Tabii bilemeyiz e, önümüzdeki günlerde playoff'ta ne olacağını. Ama ciddi anlamda çok büyük kayıp, yıkım yaşadılar diyebilirim. E, tabii e, Bucaspor'a gelince bu maçla ilgili
Emre Gemici'nin e, o gol sayısı on sekiz oldu hocam. E, Bucaspor'a geçiyorsunuz. Bucaspor'da Tunç Murat Behram'ın on dört oldu.
ciddi rakamlar yani bunlar e, üçüncü lig için e, ön tarafta oynayan oyuncular için ciddi rakamlar. Takımlarına çok büyük katkı sağlıyorlar. E, Bucaspor üst üste üçüncü galibiyetini alarak kırk sekiz puanla e, Diyarbekirspor'la liderliği paylaştılar. E, tabii ki lig bu hafta bitmiş olsa senin de söylediğin gibi ikili avarajla şampiyon Bucaspor olacaktı. kırk sekiz kırk sekiz ama Buca iki maçtaki ikili avarajıyla şampiyon olacaktı. E, Bucaspor'un Ofspor deplasman maçıyla başlayan dört haftalık bir beraberlik serisi vardı. Yani kötü geçirdikleri bir dört haftalık e, beraberlik serüveni vardı. Yani o, o seriye son verip üç haftalık galibiyet serisi yakaladı Buca takımı. Ancak e, bu galibiyet serisi e, alt sıralardaki takımlara karşı alınan galibiyetlerdi. Yani o anlamda çok ciddi olarak e, bir öngörü, bir yorum yapmamıza e, müsaade etmez ama sonuçta üç galibiyet yakaladılar üst üste. Yine de Bucaspor takımının e, Diyarbakır'ın son haftalarını ve Yeşilyurt e, Belediyespor'un önümüzdeki bir iki haftasını baz alırsak rakiplerine göre daha rahat maçları kalmış gibi gözüküyor. Bu maçlardan avantajlı, iyi sonuçlarla çıkması halinde tabii Hopa deplasmandan e, puan getirmeye çalışacaklar ama rakiplerini de incelediğiniz zaman daha sonraki maçları Bucaspor'un biraz daha rakiplerine göre daha kolay maçlar.
Bu haftaki Hopa deplasmanları çok kritik.
E, özellikle e, Diyarbakır'ın son haftalara doğru, Yeşilyurt'un da önümüzdeki iki haftası zor. E, o anlamda Buca sanki bana göre, bu benim fikrim tabii ki, daha avantajlı gözüküyor. Dediğim gibi buradan avantajlı skorlar çıkarması halinde e, ligi şampiyon tamamlama ihtimalini çok yüksek olarak görüyorum Buca takımını. O anlamda da o avantajını en iyi şekilde değerlendirmek zorunda. Bu tekrar bu şansı yakalamışken. Çünkü dört haftalık beraberlik çok büyük kayıp Buca şampiyonluğa oynayan bir takım için. E, Alemdağ ise bu mağlubiyetle yirmi üç puanda kaldı. Tabii alttaki rakiplerinin de kaybetmesiyle tehlikeli bölgenin dışında kaldılar. Önümüzdeki iki maç e, kendi sahasında oynayacak. İç sahada Payas, Kızılcabölük, Çankaya maçlarını kazanıp deplasmanlardan getirebileceği bir iki puan kümede kalmasına yetecek gibi duruyor Alemdağ takımının. O anlamda da e, hani bu maçtaki kaybı çok ciddi anlamda bir kayıp olarak görmüyorum.
E, Arnavutköy formsuz ve düşüşte olan Nevşehirspor'a karşı iki bir kazanarak otuz dokuz puana yükseldi ve playoff'ta sağlam bir yerde şu anda. E, Derince'nin de kendi sahasında kaybetmesiyle playoff'ta kalması biraz daha garantiye döndü gibi gözüküyor. Hani şu an için altı puanlık fark var. Bir hata yapmazlarsa playoff'ta kalacaklar gibi gözüküyor. E, Nevşehir Belediyespor'a gelince, yani Nevşehirspor'la ilgili geçtiğimiz maç sonunda e, söylemiştim. Artık onlar için olmazsa olmaz iç sahadaki beş maçı kazanmak olacak. Oradan on beşin altında puan çıkarırlarsa işlerinin çok zor olacağını düşünüyorum. Yani on beş puan iç saha beş maçında on beş puan almak zorundalar, öyle gözüküyor. Çünkü çok inanılmaz kayıplar yaşadılar. Yani çok fazla da o konu üzerinde durmanın anlamı yok. E, Ofspor e, Çankaya karşısında üç sıfırlık rahat bir galibiyet aldı. Beklenen bir sonuç olabilir tabii bu. Ofspor da otuz dokuz puanı yakaladı. Tabii ki bu maç ölçü olmayacaktır Of için. Ancak e, Ofspor'un playoff dışına çıkacağını düşünmüyorum. Ofspor playoff'ta kalacaktır diye düşünüyorum. E, Çankaya Futbol Kulübü ise bu mağlubiyetle yirmi iki puanda kaldı ve Çankaya Spor için bu haftaki tek olumlu yön, tek avantajlı durumları e, alttaki rakiplerin, yani kendi altında bulunan rakiplerin tamamının kaybetmesi oldu diyebilirim. E, Diyarbakır, Derince ve Arnavutköy gibi zorlu maç periyoduna girecekler. E, oradan e, mutlak puan çıkartmaları gerekiyor. Aksi halde o kırmızı grubun içerisinde olup e, belki de lig sonuna kadar o gruptan kurtulamayabilirler. O risk var Çankaya takımı için. E, playoff iddiası olan Derince, Belediye Derince Spor kendi evinde belki de hesabında olmayan bir mağlubiyet yaşadı. Kızılcabölük takımına yenilerek bu haftayı puansız geçtiler ve playoff adına ciddi anlamda kayıp yaşadılar. Belki de bu maçtan gelebilecek bir puanı bile sezon sonu arayabilirler playoff adına. O anlamda çok büyük kayıp yaşadıklarını söyleyebilirim Belediye Derince Spor için. E, Kızılcabölük takımı da daha önce de belirttim. Kadrosu, kalitesi iyi olan bir takımdı. Tabii bu benim fikrim. Ama e, hani bu benim fikrim derken bu dediğimin de çoğu ciddi maçlarda gösterdikleri performansla doğrular nitelikte maçlar kazandılar.
Son dört deplasman maçında yenilmediler.
Evet, yani e, iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Şu anda yirmi beş puandalar. E, ama bu galibiyetle gelecekte oynayacakları maçlarla ilgili çok ciddi bir opsiyon kazandıklarını da söyleyebilirim. Fatsa Belediyespor deplasmanda kendisinden daha fazla galibiyete, puana ihtiyacı olan e, Kemerspor'a karşı bir sıfır galip gelerek önemli bir üç puan aldı. Belki buradan alacakları kayıp Fatsa Belediyespor'u fazla etkilemeyecekti. Onlar için çok anlam ifade etmeyen bir kayıp olacaktı. Ama e, kazanmaları Kemerspor'a ligde tutunabilme adına çok şey kaybettirdi diyebilirim. Fatsa Belediyespor çünkü ligin orta sıralarını garantilemiş. Tabii üst tarafa yakın olsa da e, ortada kalacak gibi gözüken bir takım. Ama Kemerspor'un kendi evinde bu mağlubiyeti Kemerspor için çok önemli bir puan kaybı diyebilirim. E, puansız geçtiler. Çünkü rakiplerinin de kaybettiği hafta kendi sahasında kazanılması gereken maçtan puan bile çıkaramadılar.
Bir puan daha almış olsalar Payas'la aynı puana geleceklerdi ve belki de e, bu puan sezon sonu çok anlamlı hale gelecekti. O anlamda da çok büyük puan kaybı yaşadı diyebilirim e, Kemerspor için. E, Hopaspor, Manisaspor'u dört sıfırla rahat geçti ve sekiz haftadır kaybetmiyor Hopa takımı. üç galibiyet, beş beraberlikle otuz puandalar. E, haftaya şampiyonluk adayı Buca ile içeride oynayacakları maç çok önemli. Özellikle rakibi için çok çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hopaspor e, alt grupla ilgili çok ciddi sıkıntı yaşamayacaktır. Playoff'la ilgili hani ciddi yakalama şansını e, zor gibi görüyorum. Ama Buca için çok önem taşıyan bir maç.
sekiz maçtır mağlup olmuyorlar hocam.
E, daha öncesinde evet sekiz maçtır mağlup olmuyorlar ve bu maçlarda e, şöyle söyleyebilirim. Diyarbekirspor, Arnavutköy ve Derince'den puan alabilmişlerdi. Bu anlamda bu hafta da aynı beceriyi gösterebilecek durumdalar. Hatta galibiyet bile alabilecek durumdalar. O anlamda e, Bucaspor'un çok dikkat etmesi gerekiyor deplasmanda. Hopa takımı o anlamda çok e, tehlikeli bir takım olduğunu söyleyebilirim. Manisaspor için ise söylenecek çok fazla bir şey yok. Hani bu sene onlar için bitti diyebilirim Manisaspor için. Senenin hazırlığını yapacaklardır diye düşünüyorum. Tabii bu grupta bu haftanın en önemli galibiyeti Edirnespor'dan geldiğini düşünüyorum. Rakibi olan Payas deplasmanda iki bir kazanarak yirmi, yirmi sekiz puana yükseldiler. Kaybetmeleri halinde yirmi beş puanda kalacaklardı. Payas yirmi dört puana çıkacaktı ki Edirne'nin ilerleyen süreçteki oynayacağı maçların zorluk oranını düşünürsek e, bir hayli sıkıntılı günler Edirnespor'u bekliyordu bu maçtan e, kayıp dönselerdi, bir puan daha almış olsalardı gene de sıkıntılı zamanlar onları bekliyordu diyebilirim. E, Payasspor ise e, bu mağlubiyetle adeta kendini ateşin içinde tuttu. Puan olarak kurtarma ihtimalleri var. Ee, ama içeride bu maçı kazanabilirler. Adayları çoğaltıp Edirne'yi yenmiş olsalardı belki o baraj düşecekti. E, takım sayısı çoğalacaktı alt grupla ilgili ve biraz daha rahat haftalar geçecekti ama e, Edirnespor'a kaybederek o şansı da kaybetmiş oldular. Belki de bu kayıp sadece Payasspor değil, aşağıdaki tüm takımlar için hayal kırıklığı oldu diyebilirim. E, bu grup için bunları söyleyebilirim Abdullah.
Peki e, hocam internet bağlantınızla alakalı problem var. Wi-Fi'daysanız hücresele, hücreseldeyseniz Wi-Fi'ye geçebilirseniz e, sizin için daha iyi olur. E,
Yok şey, e, hücreseldeyim de az önce mesaj geldi. Zannedersem o bir etkilemiş olabilir. Şu an nasıl?
şu an iyi geliyor hocam.
Yani büyük ihtimal ondan olmuştur.
Yine de ara ara bir takılmalar oluyordu.
Çünkü e, evet, hücreseli kullanıyorum aslında ama bakalım.
Peki e, Hüseyin, e, öncelikle e, Cem Hoca'ya bir e, parantez açmak istiyorum. Gerçekten e, ikinci yarıya çok iyi işler yaptı. İlk aldığı e, takımın başına ilk e, geçtiği dönemlerde biz hatırlıyoruz, eleştirmiştik. Tabii ki sonrasında hakkını verdik, takdir ettik. Ama e, sekiz maçtır üst üste kaybetmiyorlar. E, ve e, bu maçlarda Ufuk Hocam da söylediği gibi ciddi rakiplerdi. Bu hafta Buca ile de oynayacaklar. Ben Buca'nın takılacağını düşünüyorum bu hafta bu karşılaşmada. E, Hopa deplasmanında. E, ama gerçekten çok iyi performans sergiledi Hopa Spor. E, sen neler söylersin?
Yani Hopaspor'la ilgili <clears throat> başlamışken gerçekten Cem Hoca'yı tebrik etmek lazım. Yani iyi bir ivme yakaladı. Aslında e, çok büyük transferler, çok büyük bütçelerle kadrolar kurmadı ama ona rağmen e, iyi iş çıkardı ve artık bence e, bu sezon playoff'u yine mutlaka kovalayacaklardır. sekiz maç var, matematiksel ihtimal var. Ama çok kolay olacağını düşünmüyorum. Gelecek sezonun planlamasını yapmak için bence iyi bir fırsat olur e, önümüzdeki e, maçlar. E, Cem Hoca ona odaklanacaktır diye düşünüyorum. Hopaspor e, en azından ligde düşme sıkıntısı yaşamayacak takımlardan birisi oldu. Çünkü ligin hatırlarsanız ilk yarı en çok gol yiyen takım pozisyonundaydı. pozisyondaydı. Savunma problemleri çok fazlaydı Hopaspor'un. Ama şu anda e, bu konuda bayağı bir yol kat ettiler. Bucaspor lider oldu. Bucaspor'u tebrik ederiz. E, ama ben Diyarbakır Diyarbekirspor'u açıkçası çok başarılı buluyorum. Şöyle başarılı buluyorum Abdullah. Hep dediğim bir şey var. E, son dakika golleri bazen şampiyonluktan, yani son dakikada gelen gol şampiyonluk sevincinden daha çok sevindirdi insanı her zaman. Yani onun sevinç katsayısı.
Belki de şampiyonluğun habercisi.
Yani ben her zaman böyle düşünüyorum ki baktığımızda Diyarbekirspor son üç haftada yedi puan aldı. Aldığı yedi puanı getiren gollerin hepsi doksan artı üçte geldi.
Evet.
doksan, doksan artı dörtte geldi. Bak bu çok önemli bir olay. Yani birinde Nevşehir'e karşı, diğerine Kızılcahamam'a karşı bu hafta da Yeşilyurt'ta sen e, maçın bitimine yedi sekiz dakika kala e, üç bir mağlupsun ve öyle bir reaksiyon veriyorsun ki üç iki üç üç oluyor. E, muhteşem bir şey. Ben açıkçası Diyarbekirspor'u tebrik ediyorum. Yani e, tamam bugün aldıkları bir puan onlar için yani kayıp değil, ben bunu söyleyeyim. Hatta şöyle bir kazanç baktığında rakibini ikiden bire indirdi bence. E, Diyarbekirspor. Yani Diyarbekirspor'un artık tek rakibi Bucaspor. Gerçekçi olarak bakmak gerekirse. E, onlar için bence çok oldukça önemli bir beraberlikti. Yeşilyurt Belediyespor bu maçı tutsaydı, yani o üç birlik skoru korusaydı bugün Yeşilyurt Belediyespor için buradan yakalayacağı ivmeyle birlikte bambaşka şeyler konuşuyor olabilecektik ama bundan sonrası açıkçası onlar için birincilik ihtimali çok çok zor yani. Çünkü öndeki iki rakip de hem güçlü hem de sonuç almaya alan takımlar baktığımızda. Yeşilyurt Belediyespor illaki sonuna kadar kovalayacaktır, deneyecektir ama yüksek ihtimal playoff'ta kalacaktır diye düşünüyorum ben. E, Ufuk Hocam gibi ben de Arnavutköy'le Of'un e, playoff hattından çıkacağını düşünmüyorum. E, Derince Spor artık yani playoff deneyecektir ama gerçekten Derince Spor'un işi zor. Fatsa, Hopa ve Edirne'nin artık ben açıkçası e, birkaç puan daha alarak ligi bu sene bitireceğini düşünüyorum. Yani artık yavaş yavaş ligin iddiasız e, konumunda olacak takımlardan olacağını düşünüyorum kalan haftalarda. Ama bu takımlarla oynanacak maçlarda e, artık e, maç sonuçları açıkçası düşmede çıkmada etkili olacaktır. Yani e, biraz bu takımlarda belirleyecektir. E, Başarılı olacak veya olmayacak takım diye düşünüyorum. Yani Kızılcabölük bence iyi durumda. Ee, yani onlar da bugünkü aldığı galibiyet onlar için çok önemliydi. Ee, onu söyleyebilirim. Şimdi geçtiğimiz günlerde bir yorum gördüm Abdullah. Ben ona bir e, onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ee, Nevşehir Belediyespor'la ilgili çok konuştuğumuz, yani Nevşehir Belediyespor'la ilgili özellikle çok konuştuğumuz söyleniyor. Şimdi e, bunu şöyle açıklayayım. Konuşacağız. Nevşehir Belediyespor'u konuşmak zorundayız.
Ben de o yorumu okuyorum.
Niye konuşuyoruz?
Ben de o yorumu okuyorum.
Oku, oku istersen de yani veya ben hani şey yapayım. Sen oku, ben ona göre cevaplayayım onu.
Şimdi videolarınızı hep izliyorum ama Buca ve Nevşehir hakkında çok konuşuyorsunuz.
Orada anlatmana.
Biraz da Karadeniz takımları Ofspor, Hopa hakkında konuşun. Hopa hakkında ben her hafta konuşuyorum. Ee,
Ofspor'un da Ofspor'u da çok değindik. Mücadeleci gücüne, e, neler yaptıklarına değindik. Ondan yana
yeterince değinmedik. Bunu e, söyleyebilirler. Doğru Off, Off hakkında ama Hopa hakkında bunu söyleyemezler.
yani
Hopa Spor'a gerçekten çok konuştuk Hopa'yı.
Abdullah şöyle şöyle biraz biz maç sonuçlarına göre değerlendiriyoruz. Bazı haftalar bazı takımlara daha çok değiniyoruz.
Of,
Bazı haftalar bazı takımlara daha az değiniyoruz.
Of Spor için de tabii ciddi maçlar aldığı zaman e, hani çok iyi bir takım olduğunu, o aldıkları beraberliğin ya da galibiyetin sürpriz sayılmayacağını falan çok bahsettik.
İşte çok bahsettik.
Ama tabii senin de söylediğin gibi Hüseyin, e, oynanan haftalardaki oynanan maçların ciddiyet derecesine, önem derecesine göre rakiplerden veya işte Nevşehir gibi çok yüksek bütçeli takımların bulunduğu konumla alakalı daha fazla konuşmamız gerekebiliyor.
Şimdi Nevşehir Belediyespor'la ilgili ben şunu diyeceğim. Ee, Nevşehir Belediyespor'un bu ligde şu anda Derince'nin yerinde olması bile Nevşehirspor camiasına Nevşehir şehrinde başarısızlık olarak adledilir normal şartlar altında. Nevşehir'in üstündeki rakiplere baktığınızda Payas, Çankaya, bin sekiz yüz yetmiş yedi Alemdağ, Kızılcabölük, Edirne, Hopa, Fatsa'yla aynı kefeye konulacak bir takım hüviyetinde değil Nevşehir. Kurulma amacıyla, şehir yapısıyla, maddi imkanlarıyla. Yani bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Ve Nevşehir'i açıkçası eleştiriyorum. Harcanan paraya göre muazzam büyük bir başarısızlık var. Nevşehir'le ilgili bugün çok değinmeden, sadece bunları değindikten sonra ben sadece Nevşehir'in durumunu özetleyen iki şarkı sözünü, keşke sesim biraz güzel olsaydı, sesime güvenseydim. Ben burada e, direkt dinlenmeseydim ama <laughs> Taraftar kanadından bir şarkı sözü.
Teşekkürler Hüseyin.
E, bu e, Müslüm Gürses'in doksan dokuz yılındaki Arkadaşım albümünden Hayallerim Suya Düştü e, şarkısından bir e, bukle okuyacağım. Mutluluğu buldum derken yine dertler bana düştü. Yıkıldı tüm ümitlerim, hayallerim suya düştü. Bu taraftarın psikolojisi Nevşehir'de. Yönetim tarafına geldiğimizde yönetim de bence muazzam bir krizin içinde. Onlar da İbrahim Erkal'dan yüksek ihtimalle Üzdüler Beni şarkısından biraz esinlenerek bir psikolojik hal ve durum içindeler. Her şeyi oluruna bıraktım. Ne yaptım olmadı, ne ettim olmadı. Yerini bulmadı, dolmadı bu gönül dolmadı. Ona inandım, buna inandım. Hep aldandım, hep yandım. Atın beni yalnızlığın koynuna. Aramayın, sormayın, tanımayın beni. Üzdüler beni, üzdüler. Nevşehir Belediyespor'un durumu bu. Umarım düzeltirler. Ben açıkçası e, yazık olduğunu düşünüyorum. Manisaspor'a da bölgesel amatörlükte başarılar diliyorum. Bir taraftan da Manisaspor için üzülüyorum. Onu söyleyebilirim Abdullah. Manisaspor için gerçekten üzülüyorum.
Peki. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Ben de yorumları okuyayım. Mustafa Bey kendisi bir Nevşehirli. E, maçtan sonra buraya yorum için gelmiş. Çok teşekkürler Mustafa Bey. Merhabalar, kolay gelsin. Evet, galibiyet hasreti sekiz maçı çıktı. Artık yeter. Haftaya Manisa maçı ile beraber galibiyetler başlasın artık. Bugün Arnavutköy maçı takımımızın iyi oynamasına rağmen gol yollarına beceriksizlik iki bir kaybettik. Gelecek maçlar için umutluyuz. Şehir kenetlendi. Şehir kenetlendi. Lige zor çıktık, düşmek istemiyoruz. E, Mustafa Bey e, ile alakalı, e, benim Nevşehir'le alakalı düşüncelerimi biliyor. E, bakın burada arkadaşlar e, Çağatay Gümüşkaya demiş ki e, Ofspor, Hopa Spor, e, Fatsa Spor'u konuşun demiş. Kendi coğrafyasını önemsemiş. Şimdi benim de coğrafyalarımdan birisidir. Yani benim bölgemin takımlarından birisidir Nevşehir. Ben Nevşehir'i önemsiyorum. E, ama Nevşehir'in durumunu görünce de üzülüyorum Mustafa Bey. E, umarız e, iç sahadaki beş maçını kazanıp e, ligde kalırlar. Yusuf Taman e, şampiyon diyar demiş. Ramazan Kalaycı, Diyarbekirspor bu futbol oyunu ile diğer rakip e, Buca ve Yeşilyurt takımlarının oynadıkları futbolda kıyasladığımızda ne farklar görüyorsunuz? Şampiyonluk istikrarı devam ediyor ancak takımın gol atabilme sıkıntısı sizce neye bağlı olabilir? Teşekkürler, iyi yayınlar. E, takımın gol atabilme sıkıntısı yok. Bugün gördük. İstedikleri zaman atabiliyorlar. E, Buca, e, Buca Spor'a da Diyarbekirspor'a da rakipleri kapanıyor. Kapandıkları zaman e, Türk e, teknik direktörlerin kapalı savunmayı aşma üzerine tezleri olmadığı için bütün teknik adamları konuşuyorum bu konuyla alakalı. E, herhangi bir isme karşı değil. E, bundan e, problem yaşıyorlar. Ben e, Diyarbekirspor'un aslında bir gol sıkıntısı çektiğini düşünmüyorum. Sadece aşma problemi yaşıyorlar. E, hücum varyasyonu, farklı hücum varyasyonları denemeleri gerektiğini düşünüyorum. Sizler katılıyor musunuz bilmiyorum.
Mutlaka.
Ya sonuçta üç gol atmış bir takım. otuz e, gol atmış lig genelinde. Çok büyük bir gol sıkıntısı yaşamıyor. Ama senin de bahsettiğin gibi zorlanıyorlar kapalı savunmaya karşı ama bir şekilde de Diyarbekirspor onu aşıp e, maçtan puan çıkarmasını veya kazanmasını biliyor. O anlamda artıları çok olan bir takım.
Peki, e, Yeşilyurt bizleri üzdü. E, Tuna Kaplan, e, Diyarbakır sağlam gidiyor. Muhtemelen onlar grubu lider bitirecekler. E, Bucaspor ya da Diyarbekirspor artık yüzde elli şansları var ikisinin de. Sadece Bucaspor'un e, ikili averaj üstünlüğü var. Videolarınızı devamlı takip ediyorum. Ahmet Sporluyum. Bir forma hediye edin yazmış. Hayrican altına da Ramazan Kalaycı demiş ki Diyarbakır Ahmet e, bana da versinler demiş. E, oradan e, işte Hüseyin yazacak. E, bana da bir Mersin İdman Yurdu forması diyecek. İşte Abdullah yazacak. Ben bir Konyaspor forması istiyorum. Gerek yok arkadaşlar. E, elimize ulaştığı takdirde biz çekilişlerle vermeye çalışıyoruz. E, iyi yayınlar e, Veysi Bey. Kendisi Diyarbakırlı. Diyarbakırspor'un bu durumunu G S iki bin iki şampiyonluğuna benzetiyorum. O dönemde G S'nin en farklı sonucu iki sıfır. O dönemde G S şampiyon oldu. Diyarbekirspor bu sene şampiyon olur mu? Değerlendirdik. Artık yüzde elli şansı var. E, takılmaması durumunda şampiyon olma ihtimali yüksek gözüküyor. Ergin Genç, Ufuk Hocam Derince'ye gelecek demiş. Beraberlikler hep hakemlerden dolayı parça parça yazmış. E, ikili açarak Derince de bence Derince kaleye kalır playoff'a demiş. Yorumlarımızı devamlı takip ediyorum. Hayırlı yayınlar demiş. Çok teşekkürler. Derince bu hafta e, büyük bir e, yani yara aldığını düşünüyorum playoff konusunda. Evet arkadaşlar, genel olarak bütün yorumlarınızı okumaya çalıştık. Bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalıştık. Sizlerin yorumları olduğu zaman e, bizler daha çok e, rakipleriniz hakkında yorum yapıyoruz. Mesela bugün Hopa ve e, Of'la alakalı bir durum geldi. Onlarla konuşmak zorunda kaldık. E, hangi takımı sorarsanız biz o takımları konuşuyoruz. Abdullah Akgül Bucaspor'u çok konuşuyor dediler. Bugün ben Bucaspor'u az konuştum. E, daha çok Hopa'yı, Diyarbakır Yeşilyurt'u konuştum. E, Hüseyin Nevşehir'i ele aldı. E, Edirne bu hafta kazandı. E, haftalar sonra kazandı. Haftalardır Edirne'yi konuşuyorduk. Bu hafta mesela Edirne'ye çok az yer verdik. E, değişiyor. Haftalık fikstüre göre, takımların form durumlarına göre değişiyor. Kalbimizde bir kötülük ya da herhangi bir e, o takımlara karşı bir şey olduğunu zannetmeyin arkadaşlar. Ağzınıza sağlık. E, yorumlarınız için teşekkür ederim. İyi günler dilerim herkese.